Etinizin tadına bakın, afiyet olsun herkese. Emine abla buyur yap yorumunu.
Ben yorum yapmadan önce avokadolu humusu isterim. O da unutuldu.
Evet.
Evet.
Unutulmadı. Getireceğim.
Yanında demiştiniz ama şu an göremiyoruz.
Ama
Ama az önce sordu
Şu
ama hayır
ya,
an
ama sordum.
getireceğiniz.
getirmenizin hiçbir anlamı yok. Onu saymayacağız zaten. Hiç
Getirmiyoruz.
Hayır ama sordum.
zahmet etmeyin.
Ama Semra Hanımcığım ne olursunuz.
Hiç zahmet etmeyin. Artık görmek istemiyorum. Onu e, sunumda görmek isterdim.
Hayır az bir saniye. Şöyle bir şey, ben zaten size söyledim. Sunumunuz bitti mi? Evet dediniz, bu kadar. O yüzden ben söyledim.
O yüzden mi sordum?
Zaten tava kavgasına bir aldınız beni, aklımı başımdan aldınız.
Tabii o yüzden sordum.
Ne yapabilirim?
Ama ben sordum, baktım oturdunuz. Menü yaptınız.
Yani şu tavanın kavgasını yaptınız benimle. Başka bir şey
Ben
Kavga değil,
diyemiyorum.
yapmadım ama.
yanlış anlıyorsunuz. Sadece ne sunumunuzda bir şey göremedim de.
Lütfen rica ediyorum. Dolapta soğuk olsun diye dolapta saklıyorduk. Gözümün önünde olmadığı için unuttum.
Ama söyledim, sordum.
Şimdi humusu kabul etmiyor musunuz?
Hayır.
Etmiyorum ben de.
Semra Hanım, siz bu tongaya nasıl düştünüz?
Salatayı unutmayacağız diye cebelleştik burada. Bunu unuttuk.
Bence bunu yemeyecekler.
Yemesinler ama ben söyleyeceğim. Ee, ben sizin gelen eksik salatalarınızı yedim ve değerlendirdim diyeceğim. Vicdanlarıyla baş başa bırakacağım yine. Bu hafta buraya iki kere salatalar gelmedi masaya. Sonradan geldi. Ben iki kere e, salataların neden gelmedi diye yorum yapmadan tadına baktım. Sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum.
Benimkini neden kabul etmediniz?
Ben hiç e, ne kabul etmiyorum dedim.
Benimkini istemediniz. Benimkini istemediniz.
Ee, arkadaşlar ben bugüne
İstemedi mi Semra Hanım?
İstem Emine Hanım da istemedi, Semra Hanım da istemedi.
kadar masaya geç gelen bir şeyi kabul etmiyorum demedim. Asla demedim.
Ben hiç şey yapmadım. O konuda ben bir şey söylemedim.
Asla demedim.
Semra Hanım kabul etmedi mi sizin gününüzde salatayı kesinlikle?
Söylemedim.
İstemedi tabii ki.
Asla yedim bile.
Ben sonradan getirip koyduktan sonra yediniz. Ama asla istemiyorum dediniz. Ee, Emine Hanım da
Ben öyle bir kelime kullanmadım.
İstemiyorum diyen kadın salatayı niye yedi ben onu anlamadım.
Asla istemiyorum demem.
İstemeye istemeye mi yedi?
Şöyle istemiyorum ya yanlış da yani puan verilmeyecek mi denildi?
getirdim koydum ben. Sadece ne? Sadece ne Tülay Hanım'la Emine Hanım e, getirebilirsiniz dedi, izin verdi.
Öyle bir şey miydi? Evet. Evet.
Beni de kabul etmediler.
Semra Hanım'la Emine Hanım kesinlikle kabul etmiyorum dedi.
Yani Emine abla, Semra Hanım
Sizinki neydi?
Etmediler salatayı.
çok özür dilerim.
Tadına baktın mı salatanızın?
Semra Hanım Saadet Hanım günde salatayı yedi mi?
Bilmiyorum. Yorum vermeyecektiniz zaten, o yüzden dikkat etmedim.
Şimdi ben şöyle bir şey, ben onu hatırlamıyorum o engamede.
Yedim ama.
Ama bir, bir şey daha var.
Ama eksik olarak kabul ettiniz, sorun orada.
Yedin, yanıma gel Semra abla. Yedin ama puanlamaya mı katmadın salat şeyi, salatasını?
Evet, puanlamayı asla katmayacağım dedim.
Tadına baktın, puanlamaya mı katmadın?
Ee, hatırlamıyorum.
Öyle bir şey olmuş olabilir mi? Peki humusun tadına bakmak isteyen baksın.
Hatırlamıyorum. Ana yemeğiyle neyle puan?
Puan verecek vermeyecek en son konuşulur.
Masasına şık e, şey vermiştim, puan vermiştim.
Bir de Semra Hanımcığım
Çok özür dilerim. E, Emine Hanım dedi ki pilav ılık, tam ısınmamış, et soğuk. Dedim ki iki saatin içinde bekliyor. Belki ondan hani çekmiş olabilirmiş. Et sert dedi çünkü.
Çok kurumasın diye fazla ısıtmadım.
Dedi ki o zaman ona göre bir et seçseydi dedi.
ama yani çok
Kuzu eti, daha ötesi yok bunun.
tabii ama yani hani döküm tavada ki o sıcaklık, o fışır fışır bir de o şeylik
Ses,
Isınmamış dedi et.
yoktu.
e, sesleri geldi içeriden. Cızırtıları geldi.
Semra Hanımcığım oradan geldi ama önümüze geldiğinde yoktu o
O kadar aşama.
Şu anda yiyecek kıvamda.
şeyli.
Siz de yediniz Kadir Bey.
Değil. Ben her türlü eti yiyorum.
Soğuk muydu?
Benim için hiç fark etmez.
Ben de yiyorum, doğru.
Yani ama şey diyor, döküm sıcağını alamadım diyor.
Soğuk muydu Tülay Hanım?
Ben etin beğendim pişmiş, pişmişliğini.
Yumuşacık, lezzetli. Sosunu nasıl buldunuz?
Güzel, sıkıntı yok. Ben beğendim.
Biberiyle, kekikli, karabiberli.
O da bir Bayburtlu. Her türlü eti yer o da, hiç sıkıntı değil.
Aynen öyle. Bak eti hiç kaçırıyor mu?
Afiyet olsun. E, humusun tadına bakacak mısınız Emine Hanım?
Bakacağım çünkü gerçekten humus bizim işimiz.
Dünya mutfağından.
Tamam bir baktı. Bu arada bu
Hayır, sizin mutfağınızdan değil, dünya mutfağından.
Saadet Hanım'ın.
Bir de bir şey daha söyleyip kapatacağım.
Saadet Hanım'ı dinleyeyim, geri geleceğim ben yine.
Tamam.
Saadet Hanım siz orada humusu yiyin. Buyurun.
Et çok sert. Mühürlediniz mi?
Zaten e, teflon, ay pardon, döküm tavada mühürlenerek pişiyor.
Döküm.
Şimdi yani mühürlenerek pişen et e, içinde suyu kalıp,
Kızdırıyorsunuz tavayı. Bilmediğiniz o kadar belli oluyor ki.
bak şimdi e, mühürlediğiniz etin e, suyu içinde hapsolur ve yumuşaklığını yapan da odur zaten.
Yumuşak zaten, lokum gibiydi.
Değil maalesef.
Lokum gibiydi.
Şimdi lokum gibi et ayrılması gerekiyor.
Peki yanlış bir et seçimi mi yapılmış?
Tabii ki.
Kuzu eti yanlış mı?
Yanlış.
Siz ne seçmiştiniz? Dana.
Bu ne bu arada? Kuzu ne?
Hayır.
Kuzu.
Kuzu ne ya?
Hayır.
Kuzu biftek.
Kuzu biftek.
Yani ya, e, yanlış, şöyle yanlış diyeceğim. Kuzu etini bile daha pişirememişsiniz. Şu incelikteki eti önümüze layığıyla getirememişsiniz.
Yemediniz ki. Yemeden nasıl pişip pişmediğini anlayacaksınız.
Ben ne yiyeyim daha yiyemiyorum bak.
Ya e, ben tabağımdakini bitirdim.
Tekrardan yiyorum.
Çok güzel pişmiş.
Asla asla lezzete lezzet yok.
Çiğ mi peki Saadet? Etin içi çiğ mi? Bak sertliğine okey. Belki sert kalmış, soğumuş olabilir ama çiğ mi yani?
Yok. Yok.
Şimdi pişirememiş dedin ya.
Bakıyorum.
Bir...
Kan rengi var mı?
Hayır hayır, kan rengi yok ama sert.
Pişmiş mi?
Et pişmiş mi? Onu söylesen.
Et pişmiş ama sert.
Kuzu eti e, sert olmaz.
O zaman pişmemiş demek ki. Bak. Pişmemiş.
Pilav soğuk mu sıcak mı?
Pilav soğuk,
Az önce çiğ dememiştiniz.
Bir saniye bir bitirsin.
tuzu yok. Tuzu yok, tadı yok. Beğenmedim.
Pişmiş mi pilav?
Biraz diri kalmış. Tam pişmemiş.
Değil peki. Emine Hanım et pişmiş mi?
Salataya gelirsek, salatayı söylemedim.
Etin
Beğendin mi salatayı?
Beğenmedim.
Tamam.
öncelikle teşekkür ediyorum Semra Hanım.
Bugün
Şöyle söyleyeyim.
Bir saniye.
masamda hiçbir şeyi beğenmedim.
Yok beğenmedim çünkü peyniri yok içinde.
Emine ablacığım eti pişmiş mi?
Zaten e, bu hayır bonfilenin zaten mühürlendiği için tam
E Allah aşkına dolan, dolandırma lafı.
Bonfile değil, biftek.
olması biftek olması gereken içinde zaten kırmızılık hafif kalır.
Evet.
Dışının zaten e, güzelce kızarması gerekiyor.
Tamam.
Ellerine sağlık, olması kıvam budur.
Peki.
Peki pilavı nasıl buluyorsunuz?
E, pilavın e, yani tat yok.
Tatlandı yani tat yok ama taneli falan e, böyle bir tık hafif böyle bir diri gibi.
Piri, pi, pişme usulü.
Peki bu ana yemek, çok özür dilerim Saadet Hanım. Bu ana yemek sizce hamaratlık isteyen bir ana yemek mi?
Ha, onu da söyleyeyim.
Dedi ya ben hamaratlığımı göstermek için bu şekilde yaptım.
Ha, şöyle bir şey söyleyeyim bir de size, hamaratlık istemiyor. Bir, ikincisi görsellik de olsa e, humusu e, ben isterdim ki kasede değil de hem salata kasede hem burada humusu şöyle bir yayıp
Humus düz tabakta ikram edilir.
bunu şu şekil göstersem zaten biliyorsunuzdur hani sizin e, kültürünüz yaşanmışlığınıza göre falan e, şunu şöyle yayıp da işte tabii
Ha, sunum olarak.
Ortaya ortaya koyulursa öyle yapılır.
işte ortaya getirince ben öyle zannediyorum nasıl ortaya konursa.
Evet, burada iki tane
Hayır, etin altına serseydin diyor.
Hayır, hayır şunu diyorum, şunu şu şekilde yapıp da bakın etiniz bir tek işte bonfile, yani ben isterim ki içi çiğ kalsın, dışı mühürlensin
etin altına sen, ser, serilmez.
Peki.
de öğünümü de.
Humusun tadını beğendin mi Emine abla?
Ee, güzel, iyi,
Ee, sizin
Güzel.
ellerine sağlık ama zaten geç geldi.
Peki. Ee, Tülay Hanım'a gelmek istiyorum. Tülay Hanımcığım.
Valla ben açtım, mecbur yiyip bitirdim.
Afiyet olsun. Tadını beğendin mi? Pişmiş mi et?
Şimdi tad alamadım.
Nasıl tad alamadın?
Pilav da soğuk ve yağsızdı.
Etten mi tad alamadın?
Tad alamadım ama pişmesi normaldi.
Yani bir baharatı siz bu ete ne kattınız Semra Hanım?
Ondan sonra.
Anlatır mısınız?
Ya belki tuzsuz olabilir ama ben yedim işte.
tereyağı, sarımsak, karabiber, biberiye ve kekik otu.
Yani bu baharatları almadın mı etten? Almadın.
Bende de sıkıntı olmuş olabilir.
Sarımsağı da mı almadın? E niye dört gündür sıkıntı yoktu, bugün damağına felç mi geldi?
Biraz <laughs>
Ya dört gündür hepsinin tadını aldı, bugün niye alamadın?
Almadım ama açtım da yedim. Yani çok çelişkili bir.
yani. Yedim yani, yedim.
Tamam da neden alamadın tadını?
Ama cümle kurarak
Tamam pişmiş dedim pilavı, et pişmiş.
Not vermeyecek misiniz bu kadar?
Pilav vereceğim. Ee, pilav da pilav da e, biraz yağsız olmuş ve de soğuktu.
Sorun yok o zaman. <laughs> Boş ver, zorlamayın kendinizi.
Peki humusu beğendiniz mi?
Humusu da beğendim. Bir daha bakayım tadına.
Peki. Herkese afiyet olsun efendim.
Dolu dolu kaşıklı lütfen.
Semra Hanımcığım.
Çok faydalı. Dolu dolu yiyin.
Yiyemiyorum işte böyle şeyleri.
Afiyet yesin o. Semra Hanımcığım traliçe hazır mı?
Hazır.
Peki o zaman alalım traliçemizi. Ellerinize sağlık diyorum efendim. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.